Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir, emirgym kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gün boyunca nasıl beslendiğimi göstereceğim. Bugün ara öğün olarak pirinç unu kullanacağım. Daha önceden iki kere kullandım. Hem pirinç unu nasıl, yani tad olarak onu yorumlayacağım. Hem de ayrıyeten ara öğünlerde güzel oluyor mu onlardan bahsedeceğim. Ve ara öğün karışımını nasıl yapıyorum onları anlatacağım. Sabah kahvaltımı yaptım. 2 tane yumurta yedim. Biraz ekmek, tereyağı, peynir ne bulduysam yedim. Kilo almaya çalıştığımı biliyorsunuz zaten. Önceki videolarda bahsetmiştim. Şimdi ara öğün yapacağız bakalım. Limonlu cheesecake aromalı pirinç unumuz vardı. Önceki videoda onu da bahsetmiştim. Yeni almıştık. Aslında şu ana kadar bir sürü şey yedim ama ve lakin şöyle bir durum var. Videoya almayı unuttum açıkçası. Videoya almayı unuttuğum için bu ara öğünden başlayacağım. Akşama kadar ne yediğimi sizlere göstereceğim. Çok fazla su tüketiyorsunuz arkadaşlar. Bunu bahsedeyim en baştan. Yani kahvaltıdan sonra 1,5-2 litre su içtim. Şu anda da 2,5 litreye yaklaşık olacak şimdi bu suyu da içersem. Akşama kadar yaklaşık 3-3,5-4 litre arası bir su içmiş olacağım. Şimdi ara öğüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir ölçek koyduk. Bir ölçek yeterli. Daha fazla istiyorsanız koyabilirsiniz. Bir ölçeğe bir bardak süt koyuyorsunuz. Bu şekilde yapılıyor bu. Ardından da zaten pişireceğim, göstereceğim. Ne kadar koyduğumu söyleyeyim. Ben full dolu koydum bunu. Ama normalde bir tık aşağısını koymanız gerekiyor. Yani bir bardakla orantılı olabilmesi için. Şimdi bir ölçeği biraz fazla koyduğumdan dolayı bu süt az gelecek buna. Ben bir ölçek daha koyacağım şimdi. Yani ölçek değil de süt koyacağım. Şimdi şöyle. Fazla da süt koymayın. O zaman da çok cıvık olur. Ben göz kararı bir şey koydum. Bir tane yemek kaşığıyla karıştıracağız şimdi. Altını normal kısık ateşte yakıyorum. Böyle karıştıracağız. Yaklaşık bir 2-3 dakika sürüyor. Zaten çok çabuk yapılıyor. Bu en iyi yanı bence. Hemen topak topak da olmuyor. Onu da söyleyeyim. İşin güzel yanı bu. Zaten diyeceksiniz ki şimdi nasıl anlıyoruz piştiğini falan. Çok kolay. Kendisi zaten kıvamı pudinge dönüyor. Pudingden daha hızlı pişiyor ama onu da söyleyeyim. Yani bayağı hızlı pişiyor. Bir anda katılaşıyor. Onu o yüzden şey yapmanız lazım. Takip etmeniz lazım. Zaten içine süt koyduğumuzdan dolayı taşma ihtimali de var. O yüzden takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bebek maması gibi bir kıvamı oluyor. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi süsleme kısmına geçtik. Tadı güzel. Tadı hoşuma gidiyor ama sürekli yenmez bu gerçekten. Çünkü yoğun bir tatlandırıcı tadı geliyor bana açıkçası. Muzumuz var. Şöyle göstereyim, bir tane muz. Ondan sonra cici bebemiz var. Bunları karıştıracağım. Cici bebeyle karıştırdım. Cici bebeyle güzel oluyor bu arada. Bunu ilk defa denedim. Normalde çikolata falan koymuştum. Brownie falan koydum. Olmadı. Yani brownie daha güzel geliyor. Bunun tadı yanında bayağı kötü geliyor. Bir tane muzumuz var ve cici bebe koydum içine. Şimdi yiyelim. Ardından da nasıl besleneceğimi bir daha anlatayım. Şimdi yemeğimizi yedik. Yani ara öğünü yedik. Tad olarak yine dediğim gibi fena değil. En başta güzel geliyor ama tatlandırıcı çok ağır bir tadı var. Yani ağır bir tat geliyor tatlandırıcı tarafından. Ama kilo aldırdığını düşünüyorum ve karın doyurucu bir şey. Yani yeterli olarak karbonhidrat veriyor. Cici bebe de yiyorum. Bir de muz yedim yanında. Onun dışında bol su tükettim. Şu anda akşam yemeği yiyeceğiz birazdan. Yani daha saat şu anda 5 gibi ama yaklaşık bir iki saat sonra da akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğinde de bulgur pilavı ve taze fasulye olacak. Bundan da bayağı yiyeceğim. Çünkü kilo normalde ben sevmiyorum bu arada hem bulgur pilavını hem şeyi. Ama kilo alabilmek için yememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben şu anda kilo alma döneminde olduğundan dolayı mecburiyetten yiyorum. Eğer siz de kilo almaya çalışıyorsanız mutlaka tüketmenizi öneririm. Her şeyi, her şeyi yiyin. Bugün midemi bayağı doldurdum. Yani karnım aç değil şu anda ve bir şey yemek de istemiyorum. Yani tam şuraya kadar dolu. Sadece şu anda azar azar su içiyorum. Her bir saatte bir karnımda boşluk bırakmamaya çalışıyorum. Bu şekilde devam edersek bence çok kısa bir sürede iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Normalde 61 kiloymuşum. Tartıldım. Yani sabah aç karnına tartıldığım zaman geçen gün 61,5. Bugün de tok karnına tartıldığımda 62 çıkıyorum. Devam eden süreçte bakalım nasıl olacak. Ben daha da artacağını düşünüyorum ve spora devam ediyorum. Yalnız bu sıralar biraz aksattım. Ayrıyeten size şeyleri de göstereceğim. Bir sonraki videoda muhtemelen aletleri göstereceğim. Mutlaka ama mutlaka o videoyu da izleyin. Yani evde nasıl spor yaptığımı çünkü merak edenler oluyor. Onlara da minik bir yol göstermiş olurum. Hangi aletleri kullanıyorum, hangi hareketleri yapıyorum, bunları da sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.